Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Bu cam kavanozda gördüğümüz balonların içinde saklanmış oyuncaklar var ve bu oyuncaklar oyun hamurlarına sarılı. Hadi hem oyun hamurlarını bulalım hem de içinden çıkan oyuncaklara bakalım. Oo, görebildiniz mi? Bir tane gördüm sanki ben. Şurada pembe bir oyun hamuru gördüm. Balonların arasına saklanmış. Hadi hemen onu açalım. Sizce ne çıkacak içinden? Çocuklar, içinden çok güzel bir motosiklet çıktı. Yakından bakalım.
Çok
Güzelmiş. Gerçekten siyah gövdesi var. Gri ve lacivert renklerden oluşuyor. İlk oyuncağımızı bulduk.
güzel.
Hadi şimdi sıra ikinci oyuncağımızda. Şöyle içinden bakalım. Hangisini seçelim? Sizce içinde ne var bunun? Küçük bir şeye benziyor. Hadi hemen açalım. Aa! Küçük bir kaplumbağa çıktı. Turuncu, açık yeşil ve koyu yeşil renkleri var. Çok tatlısın. Hadi seni de bırakalım. Şimdi çocuklar başka başka neler var görebiliyor musunuz? Aa! Şurada büyük bir şey gördüm. Aa, balonlar yapışmış üstüne hem de. Hadi çıkaralım bakalım ne çıkacak. Neye benziyor sizce bu? Sizce ne çıkacak içinden? Hadi hemen açalım. Aa, çocuklar. Tahmin ettiniz mi siz de? Ozmo kornet çıktı. Şöyle bakalım. İçinden bir Ozmo kornet çıktı. Hadi hemen açalım. Siz de Ozmo korneti seviyor musunuz benim gibi? Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Hemen yırtıyorum. Ve hareketli bir sticker'ımız çıktı. Bir tane dinozor. Ve çok güzel bir kornet çıktı. Gerçekten yemek için sabırsızlanıyorum bu korneti. Bakalım sırada neler var? Balonların arasından seçebilecek miyim bakalım. Şurada büyük bir tane gördüm. Büyük bir oyun hamuru gördüm. Balon yapışmış üstüne. Bakalım. Aa, şuradan görünüyor sanki. Tahmininiz var mı? Şöyle açalım bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlandım şu an. Sizce ne bu? Bakalım. Bu bir balık. Çok güzel bir balık çıktı.
Beyaz, siyah ve sarı renklerden oluşan bir balık çıktı. Balıklar denizde nasıl yüzerler? Evet, böyle yüzerler. Şimdi hadi seçelim seçelim. Başka kaldı mı acaba? Balonların arasından neler çıkacak? Şöyle bakıyorum. Siz görebildiniz mi? Siz de bakın benimle. Şurada farklı bir şey gördüm. Evet, bu oyun hamuru, balon değil. Hadi. Bunda bir tahmininiz var mı? Buradan bir şey çıkmış yine. Şöyle açıyorum. Evet çocuklar, bir balina çıktı. Çok güzel bir balina çıktı. Şöyle bakalım. Evet, şu alt tarafı yumuşak. Üst tarafından kapağı açılıyor. Evet çocuklar, buraya su koyuyoruz. Kapatıyoruz ve şu üstteki delikten su atıyor üstümüze gördüğünüz gibi. Çok güzel bir balinamız çıktı. Bakalım sırada ne var? Acaba kaldı mı başka? Şöyle bakayım. Oo! Burada çok büyük bir şey gördüm. Bu da gerçekten büyük bir oyuncak. Ama bunun hiçbir tarafından bir şey çıkmamış. Hiç hamurumuz yırtılmamış. Acaba içinden ne çıkacak? Sizce bu ne çocuklar? Bir tahmininiz var mı? Bakalım. Bu ne? Bu bir ne? Evet, bu bir timsah. Ağzı açılıp kapanan yeşil bir timsah çıktı çocuklar. Dikkat edin, sizi yemesin. Evet, şimdi sırada ne kaldı bakalım? Bir şey daha buldum sanki. Bakalım. Bundan da belli değil sanırım. İçinden ne olduğunu bulamayacağız. İçinde ne var bunun? Yavaş yavaş açıyorum. Aa, gözler var. Bu ne çocuklar? Aa, bir kurbağa çıktı. İçinde bir şeyler var. Şöyle açabilir miyim? Aa! <laughs> Bakın, iskeleti de var. İskeleti olan bir kurbağa çıktı. Hadi hemen takalım. Nasıl takılacak bu? Çocuklar, gerçekten çok güzelmiş. Hem kurbağa hem içinde iskeleti var. Bu oyuncağa bayıldım.
Bakalım artık daha oyuncak kaldı mı? Şöyle balonlara dokunalım. Elime bir tane şu geldi. Sanırım bir tane bu kaldı. Aa, bak buradan da bir şey çıktı. Tahmininiz var mı sizin? Bunlar ne olabilir? Bence bu da bir balık mı? Evet. Oo, bir balina çıktı. Yine bir balina çıktı. Ve bu da aynı şekilde üstünden su koyuyoruz ve altına bastırdığımızda su fışkırtıyor. Üst tarafından bize su fışkırtacak. Gerçekten çok güzel bir oyuncak daha. Çocuklar, bugün oyun hamurlarımızdan bu oyuncaklar çıktı. Hepsi birbirinden güzel ve tatlı bir sürü oyuncak çıktı ve bir tane de kornet çıktı. Evet çocuklar, videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou.